Rüyada bülbül görmenin yorumu nedir? Sevgili kardeşlerim, bazı rüyalar gibi bu rüyada bülbül görmek de çeşitli manalara çağrışım yapıyor. Mesela rüyada bülbül kuşu bazen zengin bir kadına işaret ederken de bazen çok malı olan bir adam olarak da tanımlanır. Rüyada görülen bülbül kuşu yakınlık gösteren fakat yüz vermeyen genç bir kız anlamına gelir. <laughs> Değişik. Ayrıca Kur'an okuyan bir çocuk olarak da ifade edilir kardeşlerim. Kimi zaman bir sevgiliye, kimi zaman böyle çile çeken, yüz bulmayan aşığa işaret olarak kabul edilir. Rüyada bülbül görmek, düzgün konuşan, bülbül gibi şakıyor derler ya, düzgün konuşan, doğru sözlü, efendim isabetli görüşleri olan bir arkadaşa tabir edilir. Kişinin rüyasında bülbül görmesi böyle güzel sesli, akıllı, ileride hafız olacak bir evlada sahip olacağına işarettir. Allah Allah. Rabbim evlatlarımızı hafızı Kur'an eylesin inşallah. Kur'an'ın yoluna hadim eylesin inşallah. Akıllı, güzel sesli, böyle sağlam görüşlü değil mi? Hele hele Kur'an hafızı olmak. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi ne kadar güzel. Tabi hafız olmak değil, hafız kalmak da çok önemli. Onu da Allah nasip etsin. Kur'an'ı sadece ezberlemek yetmiyor. Onu hayatına da aksettirmek çok önemli. Allah'ım onu nasip etsin. O zaman işte iki kanatlı kuş olur. Ya gördün. Sevgili kardeşlerim, Hint bülbülü görmek, o da tabirlerde zengin ve güzel bir kimseye, böyle zengin, şakacı, espritüel, nüktedan bir yönü bulunan, güzel konuşan bir kadına işaret eder. Bazen Hint bülbülü görmek, böyle şarkı türkü söyleyen, enstrüman çalan bir kimseye de işaret eder sevgili kardeşlerim. Rüyada beyaz bülbül görmek sevgili dostlar, mal sahibi zengin bir erkeğe veyahut neşeli zengin bir kadına işaret eder. Bazı tabirciler bülbülü Kur'an okuyan bir çocuk veya böyle bir erkek çocuğu olarak da yorumlamışlardır sevgili dostlarım. Kur'an okuyan bir çocuk veya bir erkek evlat olarak ifade etmişler.
Rüyasında bir bülbül yakaladığını gören kişi yetki ve makam sahibi bir kimsenin kendi kafesinde güzel sesli bir bülbül olduğunu görmesi akıllı ve tedbir sahibi bir yardımcı, bir danışmana sahip olacağına kardeşlerim işarettir. Rüyada bülbül almak veya kendisine bülbül hediye edildiğini görmek, bülbül hediye edilmesi, o da güzel sesli, akıllı ve etkili konuşan bir evlat, diksiyonu ve hitabeti güçlü bir evlat veya bir arkadaşla kardeşlerim tabir edilir. Bu nimetlere delil olarak kabul edilir. Güzel, sevinç, mutluluk verecek bir haberi de işaret eder. Evet sevgili kardeşlerim, rüyada bülbülün şakıması, bülbülün şakıması o da güzel. O da kardeşlerim sevinçli ve mutlu haberlerin sizi bulacağına, sevinçli, mutlu haberlere erişeceğinize işaret. Rüyada bülbülün ölmesi kardeşler, evindeki bülbülün öldüğünü veya uçup gittiğini görmek, o da Allah uzak etsin, evladından ayrılığa işaret. Çok sevdiği bir arkadaşından ayrılığa işaret kardeşlerim. Ölü görülen bülbül şarkı söyleyen kadına ve erkeklere, bülbülün ölmesi böyle dili yüzünden sıkıntıya düşen insana da delalet eder, biliyor musun? Çok konuşan ama boş konuşan. Zaten çok konuşuyorsa emin ol sıkıntı vardır yani. Artık günümüzde insanlar çok konuşmayı çok sever hale geldik ya. Yani bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. Bir soru sor mesela. Ben bilmiyorum kelimesini duyamazsın ağzından. Bilmiyorum. Bir şey sor adama mesela, şu nedir, bu nasıl olacak? Bilmiyorum diyen yok ya. Bir yorum, bir yorum, bir yorum. Bir sus ya. Yok, susmaz. Kendi bilmiyorsa da tahmin eder, anladın mı? Bence, ya nasıl sence? Bilmiyorsun işte. Her şeye konuşan, her şeye yorum yapan, herkese cevap veren, hele hele artık şimdi bu internette bu daha çok. Sosyal medya falan da gelişti ya. Aman ya Rabbi ya Resulallah. Yani bakıyorsun koskoca adam profesör olmuş, doktor olmuş, anladın mı? Bilim adamı olmuş, bir şey ortaya koymuş. Paylaşmışlar, haber değeri olan bir şey. Bizimki de koltukta yattığı yerden elinde telefon ona yorum yazıyor. Beğenmedim. Lan sen kimsin ya? <laughs> Ya Rabbi ya. Hani onu eleştiriyor. Ya mübarek, kaç satır kitap okudun sen? O konuyla ilgili ne biliyorsun?
Ya bir hoca efendi sohbet veriyor. Hoca efendi yani ilim sahibi bir insan. Kitaplar yutmuş bir adam. Anladın mı? Rahlenin önünde diz çürütmüş bir adam. İlim dünyasına, ilim hayatına ömrünü vermiş. Bizimki de oradan diyor ki ben bunlara karşıyım. İşte bunlar şöyle şöyle yapıyor. Ya nerede gördün? <laughs> Ya Rabbi ya. İşte rüyada ölü görmek böyle insanlara delalet hocam. Dili yüzünden sıkıntıya düşecek insana işaret eder. Rüyada bülbülü böyle kafeste görmek kardeşlerim. Kafesinden çıkarıp azat ettiğini görmek, içinde bir sıkıntı varsa gideceğine işaret, bir hasta varsa iyileşeceğine işaret ve sevdiğinden iyi bir haber alacağına işaret. Bülbülü böyle kafesinde görmek, o da evinde mutlu bir hayatı olduğu anlamına gelir. Bazen de kafeste bülbül görmek bazı tabirlerde, bazı kaynaklarda dediğim gibi dili yüzünden sıkıntıya düşmüş insana işaret eder. Bazı kaynaklarda mesela der ki varlıklı, öyle hayat dolu bir kadına, hayat enerjisi çok yüksek bir bayana işaret eder. Zengin erkeğe, hitabeti düzgün insana, güzel Kur'an okuyan kimseye işaret eder. Kafeste bülbül beslemenin ama aile içinde kavgaya ve huzursuzluğa işaret olduğunu ifade eden kaynaklar da var. Dolayısıyla dikkat etmek lazım yani. Ailemize, çoluğumuza, çocuğumuza, konuştuğumuza, hal ve hareketlerimize, diyaloglarımıza, kararlarımıza dikkat etmemiz lazım. Kardeşlerim, bülbül yavrusu görmek, o da böyle şarkı söyleyen, türkü söyleyen, enstrüman çalan adama işaret veya şakacı, böyle güzel konuşan, insanı etkileyen, üslubuyla, efendim hitabetiyle insanı etkileyen bir kadına işaret eder. Kimi tabircilere göre de bülbül yavrusu görmek düzgün konuşan, zeki veya okulda okuyan böyle akıllı bir talebeye, başarılı bir çocuğa işaret eder. Bazen de evlilik ve aşkta mutluluğun simgesidir diye ifade eden yorumlar da mevcuttur. Bunları da sizlerle paylaşmış olayım sevgili kardeşlerim. Allah'ım hayırlara vesile eylesin. Can kardeşlerim, siz de tabirlerini merak ettiğiniz rüyalarınızı yorum kısmına yazın. Onların inşallah tabirlerini de sizlerle paylaşırız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın can kardeşlerim.